Konuştuk seninle bugün değil mi?
Mehmet.
Şimdi hangi ayakların acıyor bana göster bakayım.
İyi misin şu an Mehmet?
Biraz su içirelim mi Mehmet? Ağzını çalkalasın.
Yok su yok.
Ya, ha.
Tamam dur.
Ambulansa binsin.
Ambulansa vereceklermiş.
Ambulans geldi mi?
Evet ambulans geldi.
Ha, orada vereceklermiş. Aferin
Sağlıkçıya verelim.
Geldi mi?
Mehmet. Evet evet orada orada vereceklermiş abiler.
Çak bakalım Mehmet. Çak.
Çak bakayım.
İyisin değil mi?
Ambulanstaki ambulanstaki
Aferin sana yakışıklı.
Battaniyeyi Mehmet üşümesin.
ablaların
Battaniye ver, battaniye ver.
Ver ver battaniyeyi Mehmet üşümesin.
O evet. Üşüdün mü? Üşüdün mü Mehmet?
Mehmet ne yakışıklı baksana şuna ya.
Tamam. Bir şey yok. O taşlar geldi ya eline.
sen kaç yaşındasın Mehmet?
Taşlardan oldu o.
Mehmetciğim al battaniyeni sarıl abicim.
Mehmet sen kaç yaşındasın?
Sarıl battaniyene üşüme.
Gel sars. Gel.
Evet.
Gel ben seni bir kaldırayım bakayım Mehmet.
Şunu tutsana. Şunu tut, şunu tut, şunu tut. Mehmet bekle, bekle biz seni kaldırıyoruz abicim.
Şu demire dikkat et arkadaşlar.
Sırtında.
Elini, elini tut da buraya.
Hadi bakalım Mehmet. Aferin sana.
Evet.
Hadi bakayım. Gel.
Yavaş kafasına dikkat et.
Aferin Mehmet. Gel.
Saçları da ne güzelmiş.
Gel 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 gel. Tamam ben de. Yavaş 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 dikkat et.
Kafasına dikkat edin Mehmetciğimin.
Aferin Mehmet'im bak.
Telefonumu verin bana.
Gel bak abim
Telefonumu verin.
Nerede?
bekliyor burada gel.
Bak.
Buradan gel.
Nerede?
Buradan gel.
Şuradan mı?
Kafaya dikkat.
Dikkat et kafaya alın.
Ah.
Aslan Mehmet.
Aslan be Mehmet.
Gel bakalım be.
Koçum benim be.
Mehmet.
Aslanım benim be.
Mehmet. Mehmet.
Limonata aldık sana.
Mehmet.
Mehmet'e götürsene.
Aslanım benim.
Sen buradan tutun götür.
Devam et. İpten tutun hacı.
Ekip orada. Abi Mehmet'in yakını var mı burada?
Sessiz olmasını söylüyor.
Dinleme yapılacak.
Abla beni duyuyor musun?
Telefonu alsana.
Sessiz.
Dur. Ya konuşma lan!